Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün dokuz on gibi geldik. Tavukları dışarı saldım. Prens de bağırıyor içeride. Ne yapıyorsunuz lan? Şuradaki bugün kütükler kırılacak. Şuradakiler. Şuradaki çalılar yakıyor bizde. Tony ne yapıyor? He? Kahvaltı yapacağız şimdi. Baltamız sağlam değil mi? O kütükleri kırayım.
Oo. Baltalar sağlam. Küçük baltayla. Azar azar kır ya. Ben ufakları kırdım.
Öbür uzunları da testereyle kesek baba. Eve götürdüydüm onu. Getireyim de. Elektrikli testere var ya.
He.
Ondan keseriz. Baltayla kırmaya gerek yok onları. Hızarla da keseriz.
Yok ya, hep şöyle vurunca yarılan cinse getirdim hep.
Onları demiyorum. Şu uzunları diyorum ya.
Yani uzunları testereyle keserim. Testere çok muazzam ya. Bunu açık
Hızar makinemiz vardı elektrikli arkadaşlar. Onun <laughs> motoru yanınca yenisini aldık.
adam bir testere veriyor.
Markası güzel onun. Tavuklarımız da toprak banyosu yapıyor. Yumurtlayacak olan içeri gidiyor. Öyle kız, kara kız. Lavantalarımız güzel oldu bu sene. Bunları öbür sene toprağa dikeceğiz. Hepsi toprak banyosunda. Prens, sus. Tavukları rahatsız etmesin diye prensi kapattım. Evet. Prens, sus. Bağırıp durma. Yumurtlayacak olan içeri gidiyor, geliyor. Niye bağırıyorsun oğlum? Zaten hep dışarıdasın ya. Değil mi? He?
Akıllı. Dur, tavuklar korkar şimdi, dur. Sana alışkın değiller. Biraz sonra çıkartırım seni. Annem de burada sobada ne yapıyor?
Sucuklu yumurta sana.
Sobayı yaktık. Tavukların, köpeklerin şeysi. Köpeklere et haşlanıyor. Şurada da var. Tavuk değil mi? Butlar.
Tavuklu tek bunlar.
Burada da sucuklu yumurta yapıyor.
Sucuklu yumurta.
Bu sucuğu ben yaptım arkadaşlar. Bunun tarifiyle alakalı video da çekeceğim.
<laughs> Evet.
Evde sucuk nasıl yapılır?
Çok güzel lezzeti var.
Videosunu çekeceğim onun da.
Çay demlendi.
Evet. Pazar günü böyleyiz.
Böreği de börek koyayım.
Şimdi börek, çay, sucuklu yumurta yapacağız. Ufak tefek tamirat işleri var. Şimdilik bu kadar.
Kabaklı börek yaptım.
Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Benim domates de değil.